Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünleri biz sizinle PUBG Mobile videosu arkadaşlar çekirik. Arkadaşlar bugünler arkadaşlar biz sizinle PUBG Mobile'de kütüphaneye arkadaşlar kütüphanede oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar girdik kütüphaneye. Hemen arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar çok istediniz ki abi lütfen lütfen abi yani kütüphanede oyna. Biz de arkadaşlar kütüphanede videosunu çekirik. Aha. Şuna bak şuna. Bir kill. Victor'a geçtik. Aha geldi geldi geldi. Olmaz. Sol 4 numaraya bak. Sol 4 numara. Aha. Geliyor. Neyse. Şuralara bakalım bir. Buradan çıkacak. Aha. Evet. 2 kill arkadaşlar. Aha aha hayır. Olamaz ya. Adam her an gelebilir. Göründü mü? Nerede lan? Aha aha. Ya. İndiremedim. Heh. İndirdi. 3 kill. 3 kill. 4 kill. Hayır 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 hayır. Çok feci can. Hoppa. 4 kill. 5 kill arkadaşlar. Çalıştım. Aha 6 kill. 7 kill. Olamaz. Nereden vurdu aga bu beni? 7 kill'deyiz arkadaşlar. Hadi. Gelsenize ya. Gidiyoruz. Gitti mi lan acaba bu? Aha geldi geldi. Oba. 8 kill. Ya tut be. Evet. 9 kill. Mini mini. Yok artık. Oh tuttu birin. 7 birin. Arkadaşlar. Ya olamaz ya. Evet arkadaşlar gelirik.
Oo, tuttu 10 leş. Mini. Olamaz. Aga. Ya. Yedirik arkadaşlar. Aha. Ya şu kafamı göster ya. Göster de göster. Ya kim çaldı ya kilimi? Şu 4 numaranın da ki. Vereceğim be. Aga. Oba. Abimi değil. Oba. 12 kilo arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu ben öldürmek istiyorum ya. O 13. 14. 14 9. Biz kabaktayız arkadaşlar. İyi silah bu. Aha. Şu gerizekalıya bak. <gasps> Arkadaşlar canım az, canım az, canım az. Büyük ihtimal gidecektim. Hemen arkadaşlar. 15 kilo arkadaşlar. Tut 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 tut. Oo, 16 kill iyi. Çok güzel. Hadi ya aga. Neymiş lan elindeki? Kar mı ne? 16 kill arkadaşlar. 17 kill. Ya tava tava arkadaşlar. Tavadayız. Hadi. Tut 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 tut. Hayır. Akam. Şu olamaz. Fırlatı basacağım arkadaşlar. Hadi hadi. Ya olamaz ya.
Arkadaşlar izin veremem. Hayır. Bu maç benim olacak. Nerede lan bunlar? Attım. Olamaz ya. Olamaz. Tamam. Hayır be. Hadi tut. Tut. Ya olamaz ya. Olamaz. 17 17. Hayır. Oyun bizim olmalı. Hayır, oyun bizim olmalı. Evet. Aga. Ya be. Hayır öl. Yes. Arkadaşlar 18 leşle oyunu bitirdik. 18 leş arkadaşlar. Birinci arkadaşlar oldu. Bu videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Böyle videoların arkadaşlar istiyorsanız da yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.